Bin bir Yemek Tarifi mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı ve kabaklı toğga yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Tarif için gerekli tüm malzemeler videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Toğga yapmak için şöyle geniş bir kazan tercih ettim ben. Bir su bardağı yıkanmış dövmemizi ilave ediyoruz. Dövme için her bir su bardağına üç su bardağı su koyuyoruz. Şöyle ilave edelim. iki ve üç. Dövmemizi ocağa aldık. Bunun haşlanmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, dövmemiz pişti. Suyunu çekti. Suyunu çekmesi daha iyi ve bu kalan suyu da ben süzeceğim. Bunun sebebini de püf nokta olarak sizin için yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bir bağ ıspanağımızı şimdi yıkayalım ve doğrayalım. Evet, ıspanaklarımızı doğradık bu şekilde. Siz isterseniz daha büyük ya da daha küçük doğrayabilirsiniz. Yoğurdumuz bu. Tam bir kilo yoğurdumuza bir yemek kaşığı tepeleme dolu un ilave ediyoruz ve bunu iyice karıştırıyoruz. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Yoğurdumuzun kabına biraz su ilave ettim. Döküyorum. Evet, böyle karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, artık yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi ara ara karıştırabiliriz. Bu kadar çok karıştırmamıza gerek yok artık. Bu kadar tuz, bir tatlı kaşığı diyebiliriz. Yemek kaşığında tam dolu dolu olmamış hali bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. İlave edip karıştırıyorum. Bu arada ocağımı küçük ocağa aldım ve altını kıstım. Birazdan içine ıspanağını ilave edeceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Çorbam kesilmedi. Ispanaklı toğga yapacaktık ama herkes ıspanak sevmiyor. Bu yüzden biraz da kabaklı toğga yapacağım. Bizim evde her zaman toğga ikiye ayrılır. Kabaklı sevenler, ıspanaklı sevenler diye. Bu yüzden şöyle bir kazan aldım yanıma. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu toğganın yoğurdundan alıyorum. Tam kaynamadı. Kabaklarımızı ilave ediyoruz. Kabaklarımızla birlikte biraz daha kaynayacak. Ve kabaklı toğga burada, ıspanaklı toğgamız burada olacak. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Ispanaklarımızı ilave ediyoruz. Şöyle kepçeyle değil, kaşıkla karıştırıyoruz. Bir tane küçük kabak doğradım buna. Daha fazlasına gerek yok. Şöyle göstermek istiyorum. Birazdan kaynayacak. Burada da ıspanaklı toğgam. Ispanaklarımız ölünceye kadar pişireceğiz sadece. Ispanaklı toğgamız artık pişti. Yemeğe hazır. Kabaklı toğgamız hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Ben şöyle tereyağı bırakmak istiyorum. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de böyle güzel toğgalar yapmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın.